Şimdi arkadaşlar bugünkü bu videomuzdaki konumuz integral. Şimdi integrale güzel bir giriş yapmamız lazım. İntegral konusu aslında şöyle bir konu. Hani türev bağlantılı diyorlar. Ben çok katılmıyorum buna. Girişi türev bağlantılı, evet. Belli bir noktadan sonra türevle ilişkinizi koparmanız gerekiyor. Çok kendine münhasır soruları olan ve soru tecrübesi isteyen bir konu. Yani konuyu öğrendikten sonra, konuyu ben bitirdikten sonra videolarda ya da siz çalışıp bitirdikten sonra soru tecrübesi için bayağı soru çözmeniz gerekiyor. Yani bu konu birazcık daha böyle zamana yayılarak öğrenilecek bir konu. Şimdi ben konuya şöyle girmek istiyorum. Bir tanım yazacağım buraya. Tanım şu. Bakın. Türevi alınmış fonksiyonun ne olduğunu bulma işlemine integral işlemi denir. Böyle basit bir girişle tanımlayabiliriz bunu aslında. Ve işareti ile gösterilir diyelim bakalım. Bu İngilizce'de toplam, yani sum'ın s'sidir. Yani ben integralin temel teoremi demeyeceğim ama bu teoremin adı integralin temel teoremi. Şimdi şöyle bir fonksiyon var. Bu fonksiyonun türevi küçük fx olsun. Bu durumda ben şayet size integral fx dx dersem size hangi soruyu sormuş oluyorum biliyor musunuz? X değişkenine göre türevi fx olan fonksiyon nedir diyorum. Fonksiyon nedir diye soruyorum. Şimdi farklı renkle yazmamın sebebi şu. X değişkenine göre cümlesini şu dx kurduruyor. Şimdi bakalım neydi bu? Aslında büyük fx'in biz türevinin küçük fx olduğunu biliyoruz. Ve buraya bir de c koyuyoruz. Bu c'ye de integral sabiti denir.
Hani çok kafanızı karıştırmasın. Örneğin ben x kare artı 5'in de türevi 2x'tir. X kare artı 5 milyonun da türevi 2x'tir. Ben türevine bakarak bir fonksiyonun sabit teriminin ne olduğunu bulamam. Onun için burada c diye bir şey olduğunu tahmin ettiğimi söylüyorum. Tabii c'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Onun için bunun geneline de biz ne diyoruz biliyor musunuz? Belirsiz integral diyoruz. Belirsiz integral diyoruz. Şimdi bu tanımın üstüne birazcık gidelim. Mesela ben size hiçbir integral alma kuralını göstermesem. Desem ki arkadaş x karenin integrali nedir desem. Sen dersin ki neyin türevi x karedir dersin. Sen de düşünürsek x küplü bir şey olması lazım. Şimdi burada bir x küp olması lazım ama x küpün türevini aldığında bir 3 gelecek. O zaman o 3'ü yok etmek için bir bölü 3 yazayım. Buradan da artı c koyayım. Bakın integralini almış oldunuz. Ya da neyin türevi 2x'tir diyeyim. Siz bana dersiniz ki hocam x karenin türevi 2x'tir, gerçekten de öyle ama sabit terimin ne olduğunu bilemeyiz. Ya da ben sana desem ki neyin türevi 1 bölü 2 kök x'tir? 1 bölü 2 kök x dx. Sen bana dersin ki kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x'tir. Sonuçta kök x artı c olur bir integralin sonucu. Yalnız hani her seferinde böyle türevden düşünmek sizi zihin olarak yorar, hata yaptırır. Onun için integralin temel kuralını verelim. Şimdi daha önceki yıllarda sinüsün, yani trigonometrik ifadelerin, logaritmik ifadelerin, üstel ifadelerin hepsinin türevleri, hepsinin integralleri ve türevleri müfredatta mevcut artık değil. Onun için aslında kural üzerine değil de mantık üzerine konuyu inşa etmemiz gerekiyor. Ben temel kuralı da şöyle vermek istiyorum. Bakın şurada bir integral işareti. K katsayı. X üzeri n dx. Nedir biliyor musunuz? K duruyor. X üzeri n artı 1, yani üssü 1 arttırıyoruz. Türevin bakın tersi. Böyle n artı 1 artı c diyoruz. Şimdi bu temel kuralın yanına şunları da eklersem aslında tanımı bitirmiş oluyorum. Eğer siz fx artı gx'in ya da fx eksi gx'in integralini alıyorsanız integral fx dx artı eksi integral gx dx diye ayrı ayrı integrallerini de almış olursunuz. Yani biz biraz önce yapmıştık ya, 2x artı 4'ün integrali nedir dediğinde tek tek 2x'in integralini alıp kurala göre de alabiliriz. Şuradan tahmin de edebiliriz. Kurala göre alırsak 2 duruyor. X'in üzerinde 1 vardı. 1 arttırdım. Bölü 2 oldu.
Artı 4'ün yanında bir x üzeri 0 var. X üzeri 0'ı 1 arttırdım. X üzeri 1 bölü 1 oldu. Şöyle. Artı c, yani toparlarsak x kare artı 4x artı c oldu. Şimdi bir tane daha kural verelim. Aslında temel kuralda da verdik. K çarpı fx diye bir ifade varsa biz bu k çarpı fx'teki k'yı integralin dışına atabiliriz. Şimdi bu kurallar dahilinde biraz antrenman yapmamız lazım. Aslında videoda antrenman pek olmaz ama arkadaşlar ben yine de size yardımcı olmak için burada birkaç tane antrenman sorusu çözeceğim. Şimdi bakalım. Örneğin yazalım bakalım, burası 3x kare olsun. Burası 2x olsun. Burası 5 olsun. Nedir bu integralin cevabı? Nedir? 3, burası 2 değil mi? 1 arttırdım, 3'e böldüm. Eksi 2, şurası 1 değil mi arkadaşlar? X üzeri 2 bölü 2. Burada da bir x üzeri 0 olduğunu hayal edersek artı 5 x üzeri 1 bölü 1 artı c, yani x küp eksi x kare artı 5x artı c. Demek ki bu integralin sonucu neymiş? X küp eksi x kare artı 5x artı c'ymiş. Ya da bakalım kök x artı bir de küp kök x'i koyalım arkadaşlar işin içine. Dx integralinin sonucu neymiş? Şimdi ben bunu integral almadan önce x üzeri 1 bölü 2 artı x üzeri 1 bölü 3 dx diye ifadeyi kullanayım. 1 bölü 2'ye 1 eklersem 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2. 1 bölü 3'e eklersem 1'i x üzeri 4 bölü 3 bölü 4 bölü 3 artı c oldu. Devam edelim bakalım. X üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2 çarpı 2 bölü 3 olarak yazdım. X küp karekök içinde. Artı x üzeri 3 dördüncü derecede, tam tersi pardon, x üzeri 4 üçüncü dereceden çarpı 3 bölü 4 dedim ve artı c'yi de yanına koydum. Ya da integral içerisinde 5 bölü x kare eksi 3 bölü x üzeri 4 Dx dedim. Ne olacak arkadaşlar? Şimdi ben bunu bir daha düzenleyeyim. 5 çarpı x üzeri eksi 2 eksi 3 çarpı x üzeri eksi 4 dx oldu. Şimdi 5 tane x üzeri eksi 3 bölü eksi 3 eksi 3 tane x üzeri, bak burada yanlış yaptım, gördün mü? Yani şöyle yapacağım aslında, 1 ekleyecektim. 5 tane x üzeri eksi 1 bölü eksi 1 eksi 3 tane x üzeri eksi 3 bölü eksi 3 düzenlersek eksi 5 bölü x, şunlar gitti. Eksi eksi araya artı yaptı. Artı 1 bölü x küp artı c oldu. Devam edelim. Ben şimdi şöyle bir soru sormak istiyorum size. Ben şunu yazsam, hani birinde bir arttırıyoruz, birinde bir çıkarıyoruz. İntegral aslında ters türevdir. Ve desem ki bu işlemler, yani integralle türev, birbirini kısmen de olsa artist bir cümle kullanalım, nötralize eder. Hani f ile f'in tersi birbirini götürüyordu ya. O zaman biz aslında integralle türev de birbirini götürüyor diyebiliriz. Yani şöyle bir şey yapabilirim ben. Bakın. Şimdi integral içerisinde f'in türevini düşünürsem bu dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar? İntegralle türev birbirini götürdü. Fx diye çıkar. <coughs> Ancak buraya c'yi koymak zorundayım. <coughs> Ama bakın d bölü dx fx dx dersem, yani integralin türevini alırsam yine birbirini nötralize eder ama bu sefer c koymayız buraya. Bunu da arkadaşlar şöyle genellemenizi istiyorum. Şimdi burayı diferansiyel kavramından bilmem neydi anlatıyor. Bunlar hepsi kafanızı karıştırır. Bakın tek bir cümle yapacağım. Şimdi işlemler her zaman içten dışa doğrudur. En son yapılan işlem türevse C yok. İntegral ise C Var. Zaten yanında da görüyorsunuz. Yani ben şöyle bir şey dersem d bölü dx x kare artı 3x, şöyle köşeliği alayım, dx dersem ne olacak? Bu x kare artı 3x'in türevi, ondan sonra da integral al. Demek ki aynen çıkacak. Artı c olacak. Ya da gördüğünüz gibi bakın şu aslında ben dx'leri birbirine götürebilirdim. Demek ki dx kare artı 3x de bir nebze x kare artı 3x'in türevi demekmiş. O zaman ben d fx dersem aslında bir nebze fx'in türevi demek, bu fx olarak dışarıya çıkar ve c koyarız. Niye? Niye? Çünkü arkadaşlar integralle türev birbirini götürdü. En son integral işlemi yaptım. En son integral işlemi yaptığım için ne oldu? Burada c'yi koymak zorunda kaldım. Şimdi birazcık daha açalım bakalım. Mesela şöyle hem de tam bir örnek haline getireyim. Şimdi fx eşittir integral içinde x kare artı 2x eksi 1 dx olsun. Fx eğrisini süsleyelim. X eşittir 1'den çizilen teğetin eğimi kaçtır? Arkadaş ben sana neyi soruyorum? Evet, neyi soruyorum ben sana? Ben sana aslında f üssü 1'i soruyorum. F üssü x dediğim anda ben aslında bu ifadenin türevini almış olmuyor muyum? En son yaptığım, yani en dıştaki işlem türev olduğu için bu aynen çıkar. Ben c koyacak mıyım? C koymayacağım. O zaman f üssü 1'de ne olur arkadaşlar? 2x 1 artı 2 eksi 1'den 2 olur. Ya da bazen soruların içinde, yani işin içinden çıkamadığınız zamanlarda arkadaşlar şunu yapmanız gerekiyor. Bakın fx artı x kare eşittir integral içinde x kare eksi 5x dx olsun. Bu durumda f'in ikinci türevi 1 kaçtır diye. Şimdi sen buradaki karışıklığı ortadan kaldırmak için bir kere iki tarafın kesinlikle ve kesinlikle türevini almalısın. Yani f üssü x artı 2x eşittir x kare eksi 5x. C var mı? Yok. Şimdi f üssü x'i toparladık. X kare eksi 7x oldu. F'in bir daha türevini alalım. 2x eksi 7. X yerine 1 yazalım. Ne oldu? Eksi 5 oldu arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım.
Örnek diyelim. Mesela ben desem ki fx eşittir integral içinde d sinüs x artı integral içinde d tanjant x olmak üzere olsun. Ve ben f üssü pi bölü 4'ü sorayım. Oradan itirazlar gelecektir. Biz sinüsün türevini, integralini görmedik. Ama bunlara hiç gerek yok. Çünkü ne yapacağız biliyor musunuz? Diyeceğiz ki f üssü x eşittir. Ne oldu? Şurayı f üssü demeyelim. F diyelim arkadaşlar. F pi bölü 4 diyelim. Şimdi ne olacak burası? İntegralle türev birbirini götürecek. Fx eşittir sinüs x artı tanjant x olacak. O zaman ben ne yapacağım burada? Diyeceğim ki f pi bölü 4'te sinüs 45 kök 2 bölü 2. Tanjant 45'te bir değeri bu olacak. Ya da illa trigonometriyle süslemek istiyorsak ne bileyim ben şöyle bir şey yapabiliriz. Sin kare x dx artı cos kare x dx desem ve size arkadaşlar f1'i sorsam. Tamam mı? Ya da şöyle yapalım. F1 eşittir 5 ise f2'yi sorayım. Bu çok daha güzel ayrıntılı bir soru oldu. Sen şimdi diyeceksin ki hocam ben sin kare x'in cos kare x'in integral formülünü bilmiyorum ancak o bir tane özellik vardı orada. Bunları şöyle birleştiriyoruz. Gördün mü? Bu da ne oldu? 1 de x oldu. Burada bir 1 var. O zaman fx aslında 1 de dışarıya x olarak çıkar. X artı c oldu. C'yi bulmam için ben sana bir fırsat vermişim. F1 eşittir 1 artı c. O da eşittir 5. C ne çıktı arkadaşlar? 4 mü çıktı? O zaman fx'im benim neymiş? Şöyle noktalı virgülle ayırayım. X artı 4'müş. Ve f2'm de nedir? 6'dır. Şimdi aslında burada biz integralin tanımını, diferansiyel kavramını da çaktırmadan anlattık. Bu yüzden arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bu kavramları birazcık daha ilerletelim. Mesela ben size problemli bir integral yazacağım. Bilmezsen yandın. 3x kare artı 1 d2x eksi 1. Heh. Şimdi hocam bunun bize x olduğu tarafa alıştık. O zaman burada ne yapacaksın biliyor musun? Parantezin içinin türevini al demek bu aslında.
Ama bak cümleyi iyi izle. 3x kare artı 1. D 2x eksi 1, yani 2x eksi 1'in türevi 2. Hangi değişkene göre türev aldım? X'e göre. Yani bu integral içinde 6x kare artı 2 oldu. O zaman ne yapacağım? 6x küp bölü 3 artı 2x artı c çıktı arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapalım. Buna biz aslında matematikçiler operatörle oynamak diyoruz. X kare artı 3x bölü x artı 1. Bakın ortalığı karıştırdım birazcık. D x kare artı 2x artı 3 eşittir soru işareti. Bak bakalım neler oluyor. Şimdi biz şunu biliyoruz. Şunu yazalım aynen. Bölü x artı 1 diye. Değil mi? Şimdi şuranın türevini alacağım. 2x artı 2 dx olacak. Şimdi şunu sadeleştireceğim. Burada 2 kalacak. Dolayısıyla 2x kare artı 6x dx oldu. Bakın düzelttik ifadeyi. 2x karenin integrali üstü 1 arttır. 1 arttırdığına böl. Üstü 1 arttır. 1 arttırdığına böl. C'yi unutma. Yani 2x küp bölü 3 artı 3x kare artı c oldu arkadaşlar. Şimdi biz aslında integralle türevi de birbirine böylece bağlamış olduk. Hazır bunu söylemişken bir başlık atacağım buraya. Aslında çok önemli bir başlık ve ben yine AYT sınavları için uygun bir soru çeşidi olduğunu düşünüyorum. İntegral türev ilişkisini içeren sorular çok önemlidir. Hem geçiş konusudur hem de ÖSYM bunu sorarsa aslında hem türevinizi hem de integralinizin iyi olup olmadığını yoklar. O açıdan ÖSYM açısından da verimlidir. Şimdi tekrar söylüyorum. İntegral türevin tersidir ya da türev integralin tersidir. Bunlar birbirini kısmen de olsa nötralize eder. Şimdi şöyle bir örnekle başlayalım isterseniz. Bakın çok hoşunuza gidecek. Şimdi f'in türevi x eşittir 3x kare eksi 2x artı 1 ve f1 eşittir 7 ise f2'nin değeri kaçtır? Evet. Bu soruyu bir inceleyelim. İşleme de başlayalım çözüme. Şöyle başlayalım mı çözüme? Şimdi ben türevden geriye gitmek için, yani şöyle türevi alınmış fonksiyondan geriye gitmek için mesela f üssü x'ten İleriye doğru gidersen türev aldın, f'in ikinci türevine geldin. Ama geriye doğru gidersen integral aldın, fx'e geldin. Ya da buradan geriye gidersen f üssü x'e geldin. Ama nasıl? Kısmen. Çünkü o c'ler var. O zaman ben şöyle bir şey yazabilirim. Fx eşittir integral f üssü x dx'tir diyebilirim. Yani integral 3x kare eksi 2x artı 1 dx diyebilirim. Ne demiş oldum o zaman? X küp, bakın 3x küp bölü 3'ten eksi 2x kare bölü 2'den eksi x kare artı x artı c mi oldu? Şimdi tek bilinmeyen benim için c. Onun için de f1 vermişim. F1 nedir? 1 eksi 1 artı 1 artı c eşittir 7. C ne çıktı? 6 mı çıktı? O halde fx arkadaşlar x küp eksi x kare artı x artı 6 çıkar. Şimdi ben neyi istiyorum? F2'yi istiyorum. F2 8 eksi 4 artı 2 artı 6. 8 8 daha 16. 16'dan 4'ü çıkarırsam ne kaldı? 12 kaldı. Şimdi demek ki türevi alınmışlar. Her seferinde geri dönmek için ne yapacakmışız biz? İntegral alacakmışız arkadaşlar. Şimdi aslında burada iki soru daha yazmam lazım. Şöyle öyle bir soru yazacağım ki buraya. Aslında o iki soruyu da kapsayacak. Şöyle bir grafik çizmek istiyorum. Seviyorum grafikleri. Şöyle geldi. Evet. Ondan sonra buradan bir tane de teğet çizelim. Şimdi fonksiyonumuz şöyle olsun bakın. Şöyle gitti. Şurası x eşittir 3 noktası olsun. Burası 1 olsun. Burası eksi 1 olsun. Evet. X ekseni, y ekseni. Ve ben size şöyle bir bilgi vereceğim soruda. F'in ikinci türevi x eşittir 6 olduğuna göre f1 kaçtır? Çok güzel bir soru. Ne yapacağım biliyor musunuz burada? Şunu yapacağım. Diyeceğim ki benim ikinci türevden, şunun fx olduğunu da belirteyim. Benim ikinci türevden nereye dönmem lazım? Geriye doğru gitmem lazım. Bak. F'in türevi x eşittir İntegral f üssü x dx. Yani integral 6 dx. Ne oldu? 6x artı c mi oldu? Şimdi f üssü x 6x artı c'ye eşit olduğuna göre, şimdi benim f'in türeviyle ilgili bir fonksiyon bilmem lazım. Onun için hemen şurayı bir yorumlayalım. Yorum yapalım şurada. Bir kere arkadaşlar bu teğet, yani siyah çizdiğim şu teğet var ya, x eşittir 3'ten çizilen teğettir. O zaman f üssü 3 eşittir. Bu teğetin eğimini belirleyen açı, bakın şuradan iç tersten 1 oldu.
Bir de bu benzerliği kullandığımızda madem tanjant 1 tanjant alfa, burası 2 birim olduğundan burası da 2 birim. Dolayısıyla f3 eşittir 2'dir. Şimdi ben f üssü 3 diyeyim şuraya. 6 çarpı 3 artı c eşittir 1 olduğuna göre c ne çıktı? Eksi 17 çıktı. Şu anda benim elimde f üssü x fonksiyonu net. Yani 6x eksi 17. Şimdi bu sefer de ne yapacağım? Fx'e döneceğim. Fx integral içinde 6x eksi 17 midir? Yani f üssü x'in integralidir. Evet, oldu. Şimdi ben bunun türevini alırsam 6x kare bölü 2 eksi 17x artı c. Yani fx arkadaşlar 3x kare eksi 17x artı c'dir. Şimdi f3'ü bulalım bakalım. F3'ün değerini biliyorum çünkü 27 eksi 51 artı c neymiş? 2'ymiş. 27'den 51'e eksi 24 var. Onu oraya atarsam c ne çıktı? 26 çıktı. O zaman fx 3x kare eksi 17x artı 26'ymış. Size bir görev veriyorum arkadaşlar. F1'i bulun diyeceğim ama F1'de kolay bir ifade, 26 3 daha 29, 29'dan 17 çıkarırsam ne kalır? 12 kalır. Böylece arkadaşlar biz türevle integrali de birbirine bağlamış olduk. Bakın ikinci türev.